Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bu videoda da yine efendim sizlerle Solido'nun altmış dört ölçek Volkswagen Nardo W on iki Coupe bir e, konsept araç modelini inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Tekrar hoş geldiniz efendim. Bir Solido araç e, incelemesiyle, kutu açılışıyla daha karşınızdayız. Bu videodaki öznemiz Volkswagen Nardo W on iki Coupe. Ee, Volkswagen'in seri üretime geçirdiği araçlardan biri değil. Volkswagen'in daha çok konsept olarak tasarlayıp bıraktığı bir araç. Bu aracı yani piyasada falan göremezsiniz. Böyle bir seri üretimi yok. Ee, ama işte Volkswagen tasarladı ve Solido da modelini yapmış. Şimdi de kutusunu açıp gerçek hayatta göremesek de modelini bir elimize alıp inceleyeceğiz. Solido'nun o işte basit tasarımından, basit kutusundan bir örnek daha. Şuradan hop. Ay. Ah, evet. Burayı açtık. Bunu da çektik. Şimdi mesele <laughs> eldiven kayıyor. Bunu içinden çıkarmak sıkıntı. Şöyle bir ah, biraz geldi mi? Evet, biraz sanki geldi. Evet. Evet. Aracın e, şeyi bu. Dışarıdan akrilik gibi görünüyor olabilir ama şu şeffaf ambalaj akrilik değil. Bu bir asetat. Asetat kutu. Onu geçtikten sonra aracın kendisi. Hani bu araç şey olmasa da o aslında hani ambalajını açtıktan sonra daha bir güzel göründü. Araç gerçek olmasa da tasarımı gayet şık. Volkswagen'in biraz Lamborghini'ye benzettiğim modeli zannediyorum. Şöyle bir aracı, şuradaki Volkswagen şeyini sökün. Bu bir Lamborghini yani aslında. Belki de biraz da ee, böyle şeylerin ortalıkta, bu lafların ortalıkta dolanmasına çekindiklerinden hiçbir zaman seri üretime geçirmediler ama farların e, şeffaf plastik ya da cam olduğunu görüyorsunuz. Burada güzel bir Volkswagen logosu var. Solido gerçekten bu fiyata güzel iş çıkarmış. Şurada kırmızı mavi bir bar var ama o bar ne işe yarıyor anlayamadım. Şurada yine silecekleri görüyorsunuz. Aracın üstü kaputtan e, arkaya kadar, hani ön motor burada olduğu için ön tarafın bagaj olduğunu düşünüyorum. Hani bagajdan arkaya kadar komple cam yukarıdan baktığınızda ve bu çok şık bir görüntü oluşturuyor. Aracın içini görmek açısından gayet de güzel tasarlanmış. Solido'nun neden bu aracı ürettiğini şimdi anladım yani.
E, gerçekten çok şık duruyor arabanın içi. Şu anda hani şeyin parlamasını da görüyorsunuz. Benim flaşımın parlamasını da görüyorsunuz ama şöyle biraz daha yaklaştırsam odaklar mı ki? Evet. Gerçekten iç tasarım yani çok şık. Arabanın yine lastikler, jantlar, efendim lastikler kauçuk. Şurada ızgaralar. Ama ya arabanın gerçekten bunu hani sunroof'la arabanın en fazla içeriden dışına bakarsın ama şuradan arabanın içine bakmak çok keyif verici gerçekten. Arka tarafına geçiyorum efendim. Stoplar yine şeffaf plastik ya da cam. Ee, egzozları görüyorsunuz. Burada güzel bir yine Volkswagen logosu. Yan taraf, hani sağ tarafı arabanın sol tarafıyla aynı. Burada işte Volkswagen Nardo W on iki Coupe yazısını görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi aracın alt tarafına. Şuradan hop açalım yine. Bu arada tabii kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, dükkana gelmeyi, internet sitemizi ziyaret etmeyi, her türlü benimle etkileşime geçmeyi ihmal etmiyorsunuz. Arabanın altı dümdüz. <laughs> Az önceki Volkswagen Beetle'ın altı gayet girintili çıkıntılı, hatta egzozuna kadar güzeldi. Bunun altı baya baya dümdüz. Yani şurada bir işte aksları yapmaya çalışmışlar sanki. Ama zaten dediğim gibi dert değil. Bu arabayı e, kendi standında tutacaksınız. Bunun tekerlekleri az önce e, şeyden daha güzel duruyor. Evet, bunun tekerlekleri e, Volkswagen Beetle'dan daha güzel duruyor. Ha, güzel. Güzel güzel. Gerçekten şık bir araba yani. Kesinlikle yine tavsiye ettiğimiz güzel bir model. Tekerlekler kauçuk ve ince, hafif. Ha, güzel araba. Bu araca sahip olmak isterseniz satın alma linkini açıklamada bulabilirsiniz. Tabii ki e, stoklarla sınırlı. <laughs> Geç kalmayın efendim. Yine tabii e, piyasada bulundukça biz de sürekli getirteceğiz. Yani o konuda bir şüpheniz olmasın. İşte şu anda. Yani linke tıklayın bakalım stokta kalmış mı? <laughs> Şuradan tekrar bir alayım da. Hanımlar beyler, ben Sadık Küçük Kuzucu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.